Merhaba çocuklar tekrardan. Bu test çözümlerinin yanı sıra sizlerden gelen öneri ve taleple beraber kısa kısa konu anlatımlarına da girmek istiyorum. Bu hafta ikinci ünitenin testini gönderdiğim için ikinci ünitenin ilk konusu olan tam sayılarla ilgili bir konu anlatımı videosu çekiyorum. Bununla ilgili tek tek anlatacağım. Daha sonra da başka bir videoda bununla ilgili beceri temelli ve normal kazanım kavrama sorularını çözeriz beraber. Şimdi ilk konumuz aslında tam sayılar. Tam sayıların tanımını yapacak olursak pozitif ve negatif sayılar ile sıfırın birleşiminden oluşan sayılar kümesine tam sayılar denir. Z sembolüyle gösterilir. Pozitif tam sayılar ise Z artı, negatif tam sayılar ise Z eksi sembolüyle gösterilir. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Pozitif tam sayıları P kümesiyle gösterecek olursak pozitif tam sayılar artı 1, artı 2, artı 3 diye artı sonsuza kadar giden sayılardır. Negatif tam sayıları hatta kendi sembolüyle gösterelim. P ile göstermemize gerek yok. Negatif tam sayıları da Z eksi ile göstermek istersek burada da eksi 1, eksi 2, eksi 3 diye sonsuza kadar giden, eksi sonsuza kadar giden sayılar kümesidir aslında. Buna ek olarak bir de diyor ki 0 kümelerinin birleşimi. Yani bu üçünün birleşimine biz tam sayılar diyoruz. Sadece negatif tam sayılar ya da sadece pozitif tam sayılardan oluşmuyor tam sayılarımız. Negatif tam sayılar, sıfır ve pozitif tam sayılardan oluşuyor. O yüzden bu üçünün birleşimine biz tam sayılar kümesi diyoruz. Bu zamana kadar doğal sayılardan bahsettik sizinle, sayma sayılarından bahsettik ama yeni bir sayı kümesinden haberdarız artık. Bu da tam sayılar kümesi. Tam sayılar kümesi bu zamana kadar yaptığımız şey şuydu. Bir sayı doğrusu çizecek olursak bu sayı doğrusunun şurasını sıfırdan başlatır. 1, 2, 3 diye ilerlerdik. Ama artık biliyoruz ki tam sayılar bunun ötesinde de bir sayı doğrusu çizmemizi istiyor. Eksi 1, eksi 2, yani bunun ötesi de sol tarafı da var demektir. O yüzden bu tüm kümeye tam sayılar kümesi diyoruz. Bununla beraber Tam sayılarda yer yön bildiriyoruz aslında. Yer yön bildirirken de daha doğrusu tam sayıları günlük hayatta, eğer ki günlük hayattaki cümlelere dökmek istersek şu şekilde dökebiliyoruz. Şunu biraz daha küçültelim. Şimdi üç farklı şekilde, daha doğrusu genel olarak üç farklı şekilde ifade edebiliyoruz. Birincisi asansör soruları geliyor genelde. İkincisi kar zarar soruları ya da buna borç, alacak soruları da diyebiliriz. Üçüncüsü de genelde deniz seviyesi, rakım vesaire gibi şeyler geliyor ama genelde bu ikisinden daha çok bahsediyor oluyoruz. Şimdi asansörü düşünecek olursak öncelikle asansörden bahsedeyim. Asansör her zaman için zemin kattan başlar. Zemin kata biz 0. kat deriz. Her üste çıktığında bir artı kattan bahsederiz. Yani pozitif tam sayılardan. Her aşağıya çıktığında bir eksi kattan bahsederiz. Bu da negatif tam sayılar. Yani eğer ki deniz seviyesi, zemin, asansör vesaireden bahsederse bize, biz şunu biliyor olacağız. Üste çıktıkça zeminden üstü pozitif tam sayıları, zeminden altı negatif tam sayıları ifade eder. Yukarıda burada zıt olan yönlerin durumlarından bahsediyoruz aslında. Yukarıya doğruysa artıdan, aşağıya doğruysa eksiden bahsedebiliriz. Bir de zıt değerlerimiz var. Şimdi artı 500 için ifade edilebilecek 4 farklı değer var. Kar diyebilir, buradaki gibi alacak diyebilir, gelir diyebilir, kazanç diyebilir. Bunun dışında eksili bir ifadeyi bahsederken zarar diyebilir, verecek diyebilir, gider diyebilir ya da harcama diyebilir. Bunları bu şekilde ifade edebiliriz. Dediğim gibi genelde asansör, kar, zarar, alacak, borç gibi ifadelerde tam sayıları daha çok kullanıyoruz. Daha doğrusu matematiksel cümlelerinde bu tam sayıları ifade edebiliyoruz. Bununla ilgili aşağıda bir örnek yapalım. Şöyle yapalım. Şimdi bunları ifade edeceğiz bize veriliş şekillerini. 20 lira kar diyor. Kardan bahsediyorsak artı 20 diye bahsetmemiz lazım. Şimdi deniz seviyesinin 10 metre altı. Deniz seviyesini 0 kabul ettiğimiz için 10 metre altını biz eksi 10 diye ifade edeceğiz. 20 lira borç. Sonuçta senden çıkacak bir para var. O yüzden buna eksi 120 diye ifade ediyoruz. Yerin 5 kilometre üstü. Yerin yer 0 diye kabul edersek üstten bahsettiğimiz için artı 5 diye ifade etmemiz gerekiyor. Aşağıya inecek olursak Burada da 1500 TL zarar. Zarardan bahsediyorsak negatif bir şeyden bahsediyoruzdur. Eksi 1500 diye ifade edebiliriz. Ne kar ne zarar. Şunu unutmayın. Sıfırın işareti yoktur. İşareti olmadığı için de yönü de yoktur. O yüzden ne kar ne zarar, ne aşağısı ne yukarısından bahsediyorsam ben mutlaka sıfırdan söz ediyorum demektir. 2000 lira gelirden bahsediyorsam gelecek olduğu için artı 2000. Kendinizi düşünüyorsunuz. Geliyorsa size artı olarak, sizden çıkıyorsa eksi olarak düşüneceksiniz. Giriş katın 3 kat altı. Şimdi giriş katı zemin olarak düşünürsek 0. kat, 3 kat altı dediği için eksi 3 olarak bahsetmemiz lazım. 1000 lira gider. Şimdi benden çıkacak o para. Sonuçta çıkacağı için de eksi 1000 olarak ifade edebiliriz. Sıfırın üstünde 30 santigrat derece. Sıfırın üstünde. Termometre soruları da çok fazla tam sayılar sorularına girer. Sıfır bizim yine referans noktamızdır. Sıfırın altı eksi değer, sıfırın üstü artı değerdir. O yüzden sıfırın üstünde dediği için artı 30 olarak ifade ederiz. Şimdi burada şunu düşünebilirsiniz. Biraz yukarıya çıkalım. Birkaç şey anlatacağım. Şimdi biz sayıları, tam sayıları şöyle düşünecek olursak, sıfırı şöyle yazarsam yanında artı 1, artı 2, artı 3, artı 4, artı 5, artı 6, artı 7 diye gider. Aynı şekilde sıfırın solunda eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5 diye ilerler. Şimdi şunu düşünecek olursak her sayının sağındaki sayı kendisinden büyüktür. Her sayının sağındaki sayı kendisinden büyüktür. Her sayının solundaki sayı ise kendisinden küçüktür. Yani sayılarımız sağa gittikçe büyür, sola gittikçe küçülür. Şimdi size verilen iki sayı arasındaki değerlerden bahsetmenizi istemiş. Hemen bakalım. Eksi 5 ile eksi 3 arasında neler var diyor. Eksi 5 burada, eksi 3 burada. O zaman eksi 5 ile eksi 3 arasında eksi 4 vardır. Eksi 2 ile artı 1 arasında diyor. Bazen artı 1 olan şeyin başına artı koymayız. Yani biz bunları 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye de ifade edebiliriz. Negatiflerin başına kesinlikle eksi işareti koymamız gerekirken pozitiflerin başına artı işareti koysak da olur, koymasak da olur. O yüzden eksi 2 ile artı 1 arasına bakalım. Eksi 2 ile artı 1 arasında eksi 1 değerimiz var.
0 değerimiz var bir de. Eksi 10 ile eksi 1 arasına bakalım. Eksi 9, eksi 8, eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2 bu iki tam sayı arasındadır. Eksi 2 ile 6'yı düşünecek olursak şimdi 0'a kadar önce bir eksileri eleyelim. Eksi 1, tamam bitti, 0. Şimdi artılara geçtik. 2, 3, 4, 5. Arasında dediği için, daha doğrusu biz öyle kabul ettiğimiz için baştaki ve sondaki sayıları almıyoruz. Eksi 20 ile eksi 10 arasında eksi 19, eksi 18, eksi 17, eksi 16, eksi 15, eksi 14, eksi 13, eksi 12, eksi 11 sayıları yer almaktadır. Tamam. Buradayız. Eksi 103 ile eksi 100 arasında eksi 102 ve eksi 101 bulunmaktadır. Eksi 1 ile 9 arasında bir kere 0 vardır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 de vardır. Eksi 2 ile artı 2 arası eksi 1, 0 ve 1'dir. Şimdi bu şekilde iki sayı arasındakileri sorduğunda bu şekilde cevaplandırıyoruz. Ama size de dese ki sağındaki, solundaki, şu kadar birim sağındaki, şu kadar birim solundaki gibi bir ifade kullandığında her bir şeyi sayı doğrusundaki sayıyı iki sayı arasında bir birim kabul ediyorsunuz. O yüzden de eksi 8 sayısının bir birim solundaki sayı. Şimdi ben eksi 8'i şuraya yazarsam bu tarafında eksi 9 var, bu tarafında eksi 7 var. Ama bana ne diyor? Bir birim solundaki sayı. Eksi 8'in bir birim sol tarafındaki sayı, burası bir birimdir ve sol taraftır. O zaman eksi 9'dur. Eksi 5 sayısının bir birim sağındaki, şimdi eksi 5'i çizelim. Eksi 4 hemen bunun sağ tarafında, eksi 6 sol tarafında. Bu sefer bir birim sağındaki sayıyı sorduğu için eksi 4. 0'ın 2 birim solundaki sayı, 0'ın 2 birim solundaki. Şimdi 1, 2, eksi 1, eksi 2. 2 birim dediği için bu şekilde gittim. Ama sol diyor bu sefer. 1, 2 birim gittiğimde eksi 2'ye ulaşırım. 1'in 3 birim solundaki sayı. 1'in 3 birim solundaki sayı. Sol dediği için bu tarafa gidiyorum. 1, 2, 3 birim ilerledim. O zaman sayımız yine eksi 2'ymiş.
Bakalım, devam edelim. Eksi 15'in 2 birim sağındaki sayı. Artık sağ dediğinde sayının büyüdüğünü, sol dediğinde sayının daha da küçüldüğünü biliyorum tam sayılarda. Eksi 15'in sağındaki hemen iki sayıya bakalım. Eksi 15'i şuraya yazalım. Eksi 14 ve eksi 13. 2 birim sağındaki dediği için 1, 2 birim eksi 13'ü buraya yazabiliriz. Eksi 15'in bu sefer 2 birim solundaki sayıları istiyor. Eksi 16, eksi 17 diye düşündüğümüzde eksi 17 olarak yazabiliriz. Eksi 10'un 5 birim sağındaki sayı hemen yazalım. Eksi 10, eksi 9, eksi 8, eksi 7, eksi 6, eksi 5. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 birim sağ dediği için sağa doğru saydım. Eksi 5 oldu. 4'ün 7 birim solundaki tam sayı 4'ün 7 birim soluna gideceğim. Yani sayılarım gittikçe küçülecek. O zaman küçülte küçülte gidelim. Böyle ilerleyebilirsiniz. Şimdi sayacağız sola doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani eksi 3'müş cevabımız. Şimdi buradaysa aslında tam sayıların sayı doğrusunda gösteriminden bahsedebiliriz. Ya da tam sayıların karşılaştırılması ya da sıralanmasından bahsedebiliriz. Bakalım. Şimdi tam sayıları sayı doğrusunda yazarken aslında biraz önceki yaptığımız mantıkta ilerliyoruz. Sayılar sağa doğru her zaman için büyüyor, sola doğru her zaman için küçülüyor. Pozitif tam sayılar sıfırdan uzaklaştıkça büyür. Hepsi büyüyor. Negatifler de büyür. Negatifler küçülür. Sağa doğru tümü büyür, sola doğru tümü küçülür. Pozitif tam sayılar sıfır ve negatif tam sayılarından büyüktür. Evet, pozitifler her zaman için en sağ tarafta kaldığı için sıfır ve negatiflere göre. O yüzden pozitifler negatiflere ve sıfıra göre her zaman büyüktür. Sıfır negatif tam sayılardan büyüktür. Evet, sıfır sayısı buradaki negatiflerin sağ tarafında kaldığı için sıfır sayısı da büyüktür. Bununla ilgili karşılaştırma yapalım. Önce küçüktür, büyüktür ya da eşittir işaretlerini koyalım. Şimdi her zaman hangisi sağda hangisi solda diye bakacağız. Eksi 5, eksi 1'den Eksi 5 eksi 1'in ne tarafında? Eksi 1 bu tarafta, eksi 5 bu tarafta sayı doğrusunda. O zaman eksi 5 daha solda olduğu için soldakiler her zaman için küçüktür. Eksi 5 eksi 1'den küçüktür. 0 eksi 10'dan. Şimdi 0 burada, eksi 10 bu tarafta bir yerde sayı doğrusunda. O zaman eksi 10 daha solda olduğu için daha küçük, 0 daha büyüktür. 7 eksi 7. 7'yi bu tarafa, eksi 17'yi bu tarafa yazarım. Eksi 17 daha solda olduğu için o daha küçüktür. Yani 7 büyüktür eksi 17'den. 4 büyüktür eksi 4'ten çünkü 4 daha sağda. Eksi 2 büyüktür mü küçüktür mü? Eksi 2 hemen bakalım. Eksi 2 burada, artı 2 burada. Eksi 2 daha solda olduğu için o daha küçüktür. 5 artı 5. Demiştik ki pozitif tam sayıları artıyla yazsanız da olur. Yanına hiçbir şey yazmasanız da olur. O yüzden bunlar birbirine eşittir. 25 ile artı 25'ten bahsedecek olursak bunlar birbirine eşittir. Eksi 1 ile 0, eksi 1 daha solda olduğu için daha küçüktür. 0 ile 1'i karşılaştıracak olursak 0 daha solda olduğu için daha küçüktür. Eksi 109, eksi 110, eksi 109'u bakalım hemen. Eksi 109 burada olsa eksi 110'u bu tarafa yazıyorum sayı doğrusunda. O zaman 109 daha sağda olduğu için, pardon, daha sağda olduğu için büyüktür. 0, 36. 0'ı buraya yazsam 36'yı bu tarafa yazıyorum. O zaman 0 daha küçüktür. Artı 11, 12'den. Artı 11'i ben şunları silelim. Artı 11'i bu tarafa yazsam 12'yi bu tarafa yazıyorum. O zaman 11 daha solda olduğu için daha küçüktür. Eksi 40, eksi 45. Eksi 40'ı buraya yazıyorsam sayı doğrusunda eksi 45'i bu tarafa yazıyorum. O zaman eksi 40 daha sağda kalıyor. O yüzden büyüktür. 12 10'dan büyüktür. 10 da 8'den büyüktür. 10 eksi 10'dan büyüktür çünkü 10 daha sağdadır. Eksi 10 da eksi 20'den büyüktür. Eksi 6 eksi 7'den daha sağda olduğu için büyüktür. Eksi 7 de eksi 18'den daha sağda olduğu için büyüktür. Eksi 3 eksi 2'den küçüktür çünkü daha soldadır. Eksi 2 de 0'dan küçüktür çünkü daha soldadır. Şimdi doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız demiş. Pozitif tam sayılar negatif tam sayılardan büyüktür. Evet, pozitifleri sayı doğrusunda Burada 0 olursa bu tarafta çizerken negatifleri bu tarafta çiziyoruz. O yüzden pozitifler her zaman için negatiflerin sağında kaldıklarından dolayı doğrudur. 1 küçüktür 5'ten, 5 de küçüktür eksi 7'den. Evet, 1'i buraya, 5'i buraya yazıyorum ama eksi 7'yi de bu tarafa yazıyorum. İlk ifade doğruyken ikinci ifade maalesef ki yanlış oluyor. Negatif tam sayılar 0'dan küçüktür. Evet, 0 buradayken negatifler onun sol tarafında kaldığından dolayı küçüktür. 0 büyüktür eksi 5'ten, eksi 5 de büyüktür eksi 8'den. 0'ı buraya yazarsam eksi 5'i buraya, eksi 8'i de buraya yazıyorum. O yüzden 0 en büyük, sonra eksi 5, sonra eksi 8. Yani bu da doğrudur. Sayı doğrusunda sağ taraftaki sayı solundaki sayıdan küçüktür. Sayı doğrusunda sağ taraftaki sayı solundaki sayıdan küçüktür. Evet, sağ taraftaki solundakinden büyük müdür, küçük müdür? Şöyle düşünelim. 2 ile 3'ü yazdım. Sayı doğrusunda sağdaki sayı neresi? Bu. Solundaki sayı da bu. 3 2'den büyük müdür, küçük müdür? Büyüktür. O yüzden bu ifade yanlış oluyor. 0 pozitif tam sayısından büyüktür. 0 pozitif tam sayılardan büyüktür diyor. Hayır, 0 buradaysa pozitif tam sayılar onun sağ tarafında kaldığı için küçüktür. Negatif tam sayılar sıfıra yaklaştıkça büyür. Düşünelim. Şimdi bir eksi 5 olsun, bir de eksi 1 olsun. Eksi 1 sıfıra daha yakınken eksi 5 sıfırdan daha uzak ama eksi 1 eksi 5'ten her zaman için büyüktür. O yüzden gittikçe büyür. Doğru. Şimdi bununla ilgili sorular var. Onları cevaplayalım. İki basamaklı en küçük çift tam sayı. Şimdi iki basamaklı olacak. En küçük olacak ve çift tam sayı olacak. Şimdi artık biz doğal sayılarla ilgilenmediğimiz için, daha doğrusu doğal sayıların da ötesinden bir sayı kümesi olduğunu gördüğümüz için negatif tam sayılar, artık o yüzden skalamızı genişletiyoruz. En küçük diyorsa artık negatiflere gidiyoruz. Negatiflerin en küçüğü nedir? İki basamaklı. Aslında eksi 99'dur. Ama çift tam sayı dediği için eksi 98'i alıyoruz. En küçük pozitif tam sayı. En küçük pozitif tam sayı. Pozitifler sağa gittikçe büyüyordu. O zaman pozitiflerin en küçüğü nedir? Artı 1'dir. 3 basamaklı en küçük negatif tam sayı. 3 basamaklı en küçük negatif tam sayı. Şimdi 3 basamaklı olacak. En küçük olacak, bir de negatif tam sayı olacak. Bu da eksi 999'dur. En büyük negatif tam sayıdan bahsediyoruz şimdi de. Şimdi negatifler arasındaki en büyük. Düşünelim. Negatifler şöyle eksi 1, eksi 2, eksi 3 diye gittikçe küçülüyordu. O zaman bunların en büyüğü nedir? Eksi 1'dir.
İki basamaklı en büyük tam sayı. Şimdi en büyük dediği için negatifler sıfır ve pozitiflerden oluştuğu için sayı kümemiz pozitifler gittikçe büyüdüğünden pozitiflerden alırım. İki basamaklı dediği için de gider buna 99 ya da artı 99 diyebilirim. Şimdi buradaki şey mutlak değer. Mutlak değeri şöyle düşünün. Aslında mutlak değer sayının sıfıra olan uzaklığı demektir. Sayının sayı doğrusunda sıfıra olan uzaklığı demektir. Şimdi burada çok önemli bir şeyden bahsediyoruz. O da şu. Uzaklıktan bahsettiğimiz için bir kere uzaklık hiçbir zaman negatif olmaz. Mesela şunu düşünün. Benim evim okuldan eksi 200 metre diye bir ifade hiç duydunuz mu? Duymadınız. O yüzden her zaman için uzaklıktan bahsediyorsak daima pozitiften bahsedeceğiz. Yani benim evim okuldan artı 200 metre uzaklıktadır diyebiliriz ya da 200 metre uzaklıkta da diyebiliriz. O yüzden hiçbir zaman uzaklıkta negatiften bahsedilmez. Ya da şunu düşünün mutlak değer için. Mutlak değer işareti şöyle gösterilir. Hangi tam sayının mutlak değerini alacaksanız içine yazarsınız, sonucunda dışına yazarsınız. Şimdi bu mutlak değeri böyle bir çamaşır makinesine benzetebilirsiniz. Şöyle şöyle çamaşır makinesinin kapağı olsun. Şurada da düğmeleri olsun. Bu mutlak değere konulan kirli çamaşırlar negatifler olsun. Temiz çamaşırlar da pozitifler olsun. Şimdi ben çamaşır makinesine kirli çamaşırları atıp çalıştırdığımda da sonuç hep temiz çıkıyor. Yani çamaşırlarım hep temiz çıkıyor. İstersem temiz çamaşırları atarım. Temiz çamaşırları yıkayıp çıkardığımda yine temiz çıkıyor. O yüzden kirli çamaşırlar da girse mutlak değere pozitif çıkıyor, temiz çıkıyor. Temizler de girse temiz çıkıyor. Yani mutlak değer içinde her zaman sonucum pozitif çıkar. İstersem buraya eksi bir değer yazarım, istersem artı bir değer yazarım. Bakalım. Çünkü hep uzaklıktan bahsediyoruz. Sıfıra olan uzaklıktan. Eksi 5'in mutlak değerini düşünürsem, şimdi eksi 5'i hemen sayı doğrusunda çizelim. 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, şöyle devam edelim. Şunu tekrar çizelim. Güzel olmadı.
Şöyle, ay çizemedik. Şimdi bir sayı doğrusu çizecek olursak sıfırı da şuraya yazalım. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5. Şimdi eksi 5'in sıfıra olan uzaklığından bahsediyorsam ben eğer mutlak değer olarak sıfıra olan uzaklığını birim olarak bahsedebilirim. Çünkü dedik ya pozitiften bahsediyoruz. Kaç birimmiş? 1, 2, 3, 4, 5 birimmiş. O zaman ben eksi 5'in sıfıra olan uzaklığını artı 5 olarak bahsederim. Dedik ya kirli çamaşır giriyorsa temiz olarak çıkıyor. Peki artı 5'in sıfıra olan uzaklığından bahsedecek olursak yine artı 5'tir. Çünkü 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 birimdir. Dediğim tam olarak şu. Eğer ki kirli çamaşır girdiyse temiz olarak çıkar makineye. Temiz çamaşır da girdiyse yine temiz olarak çıkar. O yüzden buradaki ifadelerin sonuçlarını bulacak olursak eksi 5'in mutlak değerini her zaman için artı 5, artı 1 zaten yine artı 1, 8 yine 8, artı 46 artı 46, artı 7 artı 7, eksi 7 artı 7, 0'ın 0'a olan uzaklığı 0'dır. Eksi 100'ün 0'a olan uzaklığı artı 100 birimdir. Eksi 3'ün 0'a olan uzaklığı bu şekilde de gösterebilirsiniz. Bu şekilde de gösterebilirsiniz. Artı 5'tir. Artı 5'in. Eksi 1'in artı 1'dir. Artı 100'ün 100'dür. Eksi 8'in artı 8'dir. Eksi 9'un artı 9'dur. Eksi 12'nin artı 12'dir. Yani her zaman için temiz çıkıyor çamaşırlarımız. Yani sonucumuz her zaman için pozitif çıkıyor. Buraya bakalım. Pozitiflerle ilgili bir, daha doğrusu mutlak değerle ilgili bir karşılaştırma var. Hemen bakalım. Eksi 1'in mutlak değeri nedir? Artı 1 diye çıkar. O zaman artı 1 ile artı 1 eşittir. Eksi 3'ün mutlak değeri artı 3 diye çıkar. Eksi 3 artı 3'ten küçüktür. Artı 4'ün mutlak değeri artı 4, eksi 7'nin mutlak değeri artı 7 diye çıkar. O zaman ben bu ikisini karşılaştıracaksam eğer sonucum küçüktür olur. 100 eksi 100 artı 100 diye çıkar. O zaman 100 artı 100'e eşittir. Artı 15 diye çıkar. Artı 14 diye çıkar. 15 14'ten büyüktür. Eksi 3 0 0 diye çıkar. Eksi 3 eksi 3 olarak kalır. Eksi 3 0'dan küçüktür. Eksi 10 artı 10 diye çıkar. Artı 10 eksi 11'den büyüktür. 0 0 diye çıkar. Eksi 1 artı 1 diye çıkar. 0 küçüktür artı 1'den. Eksi 8 artı 8 diye çıkar. 8 8 olarak kalır. O yüzden bu buna eşittir.
9 9 diye çıkar. Eksi 10 10 diye çıkar. 9 10'dan küçüktür. Eksi 28 artı 27 olarak kalır. Eksi 28 artı 27'den küçüktür. Artı 4 artı 4 olarak çıkar. Eksi 5 artı 5 olarak çıkar. Artı 4 artı 5'ten küçüktür. Mutlak değer yani tam sayılarla ilgili konu anlatımımızı burada bitiriyorum. Yaptığımız şey bugün tam sayılar nedir? Nasıl ifade edilir matematiksel cümlelerle, işte alacak, verecek, kar, zarar, termometre ya da asansör olarak verildiğinde ben nasıl ifade ediyorum? Ve mutlak tam sayıları nasıl sıralıyorum? Sayı doğrusunda nasıl gösteriyorum? Mutlak değerin tam sayılarla ilişkisi nedir? Mutlak değer nedir? Bunların sıralaması nedir şeklinde bir konu anlatımı yapmış olduk çocuklar. Bununla ilgili ekstra soru ve test çözümü bir dahaki videoda yapmayı planlıyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.